Üçüncü mektup. Her şeyi yeniden düşünüyorum. Sevgilerimi, nefretlerimi, arkadaşlarımı, dostlarımı, düşmanlarımı, filmleri, iyileri, kötüleri, tarihi, coğrafyayı ve sanat anlayışımı. Her şeyi yeniden düşünüyorum. Yeniden kuruyorum değerler dünyamı. Batıyı, doğuyu, cumhuriyeti yeniden düşünüyorum. Yeniden bakıyorum aynadaki yüzüme. Bir hesaplaşma içindeyim kendimle ve hesaplaşma gereği her gün yeniden sarsılıyorum. Sarsılmadan, yıkılmadan değişmenin imkanı yok çünkü. Yıkıp yeniden yapıyorum kendimi. Halkımızla, kendimizle yabancılaşmamız yüzlerce, binlerce, on binlerce yıl gerilere dayanıyor. Milyonlarca yıl. Hatta biz üzerimizde yüzyılların pasını, pisliğini, alışkanlıklarını, eğilimlerini taşıyoruz. Bir yerde aklımız bazı sırları çözmekte yeter, yetersiz kalıyor. Kendime soruyorum. Kimim? Neyim diyorum. Yüzeyden bakınca cevap kolay. Yılmaz Güney, aktör, yazar vesaire. İnince derine bocalıyorum bir karmaşa. Yılların birikimi, sakatlıkları, zaafları, acıları, kompleksleri. Neler yapmışım şimdiye kadar? Yüzlerce insanı birden yaşamışım. Adamlar bıçaklamış Yılmaz Güney. Kabadayılık yapmış uzun yıllar. Roman yazmış. Ödül almış. Sanatçı. Irgatlık yapmış. Zavallı köylü. Asker. Sürgün. Hovarda. Cesur. Korkak. Memur. İşsiz. Açlık günleri. Tokluk günleri. Bütün bunların kişiliğimin oluşmasında nasıl etkileri olmuş? Hangi evrelerden geçmişim? Şimdiki düşüncelerime nereden vardım? Düşünüyorum. Beynimi zorluyorum. Düşünüyorum. Şu günlerin, şu günlerimin, değişimin romanını yazacağım bir gün. Gerçeği kavrayış, kavrayışımın romanı olacak bu. Benimle birlikte insanlar da kavrayacak gerçeği. Değişimlerin, yabancılaşmaların, komplekslerin, yalanların filmini yapacağım. Hapishaneye girmem ne kadar iyi oldu. Yokuş aşağı, yokluğa doğru akan bir suymuşum ben. Aman ne iyi oldu hapislik. Kendimi buldum. Altı aydır sigara içmiyorum. İrademi terbiye etmeye, bilincime hakim olmaya çalışıyorum. Kumruları yaşatıyorum kafamda şimdi. Yoksul kumruları.
Onlar benim için hüzündür şimdi. Yok olmanın filmini çekeriz seninle. Adana'yı, değişimi ve kumruları anlatırız. Otur, kumruların gidişini, yok oluşunu hikaye et. Senaryosunu yaz. Bu duyguyu anlatabilirsen müthiş bir film olur. Çekimi benim için büyük bir zevk. Öperim. Kışın ilk belirtileri başladı. Üşüyoruz artık. Bir zamanlar mapushane edebiyatının malı saydığımız yün çoraplara, uzun donlara ihtiyacımız olacağa benzer. Adana şu günlerde ne güzeldir. Ne yoğundur kim bilir. Pamuk tarlaları, kamyonlar, traktörler, fabrika önleri, köylüler ve senin yazlık sinema bahçeleri. Orada da serinlik tatlı bir ürperti olmaya başlamıştır geceleri. Şimdi Adana'yı özlüyorum. Toprağı, denizi, tuzu, faytonları, Kelo Safari hatırlıyorum da o saat kulesinin sabaha karşı vuruşları nasıl da hüzünlü bir yankı yaratırdı içimde. Sonra kumrular. Ne zaman bir kumru gelse aklıma, lise çağlarımın çocuksu özlem dolu pırıltılarını düşünürüm. Ne çok isterdim Adana'ya geldiğim zaman yalnız dolaşmayı, okulu görmek, sokaklarında tek başına bilinmeden gezinmek, kabak çekirdeği, kaynamış mısır yemek, otobüse binmek, kanalda yüzmek. Bütün bunlar benim için kaçırılmış bir trendir Yavuzcuğum. Mektuplarını zevkle izliyorum. Sık sık yazmadığım için gücenme. Selam, öperim.